Sağlığımızı konuşacağız. Önemli bir konuğumuz var. Operatör Doktor Baha Toygar, göz hastalıkları uzmanı. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi kataraktla başlayalım. Öncelikle bir katarakt nedir diye sorayım, bir giriş yapmış olalım. Hangi belirtiler katarakt olduğumuzu gösterir? Bir onu anlatır mısınız bize?
Katarak kısaca gözümüzün içindeki doğal lensimizin şeffaflığını kaybetmesi. Yani gözün tam orta bölümünde bulunan lens şeffaflığını kaybedince ne oluyor? Gözün dışından içeriye ışık, yani görüntü girmiyor veya girerse de bozuk giriyor ve iyi görememeye başlıyoruz. Yani bunun belirtileri arasında örneğin sık sık numarası değişen, özellikle de yaşı işte 50'nin 60'ın üstündeki kişiler, numara değişiklikleri genellikle miyopa kayan değişiklikler katarak belirtisi. Renklerde solukluk ama iki gözünde birden olanlar bunu algılayamayabiliyorlar. Bu yüzden mesela evde sürekli perdesini yıkayan, <laughs> burası pis diyen insanlar oluyor. Ameliyattan sonra tabii o renkleri daha iyi görmeye başlıyorlar.
Peki kataraktın farklı tedavileri var mı? Nasıl bir tedavi uygulanıyor katarakta?
Katarakta yani her şey aslında çok gelişti şu anda. Yani teknoloji bu tıp alanında özellikle de ülkemizde çok iyi bir hale geldi. Değişik tedaviler uygulanabiliyor. Şimdi katarakt ameliyatını çok eskiden büyük kesilerle vesaireyle yapılıyordu. Biz bunu küçük kesiden 2 milimetreden 1.8 milimetreden yapmaya başladık. Bu halk arasında bir anda bu fako sistemi lazerli ameliyat diye biliniyordu ama gerçekte bu bir lazer değildi. Ultrasonik enerjiyle çalışan bir sistem. Fakat son yani şöyle 2013'ten sonra giderek de gelişen şekilde lazer, femtosecond lazerler kullanılmaya başladı. Bir femtosecond lazer şöyle düşünelim. Ameliyatı yaparken daha gözün içerisine girmeden gözü 3 boyutlu görüntülüyor. Mikron düzeyinde yerleri buluyor. İşte lensin merkezi nerede? Lensin merkezinde mesela bir kapsülü soymamız lazım. Onu tamamen lazerle yapıyoruz. İşte parçalara ayırma işlemini. İşte böyle astigmatı düzelten lens takacaksak nereye takılacak vesaire. Bunları bununla yapıyoruz. Bu tabii daha yeni bir teknoloji. Lazer yardımlı fako teknolojisi. Tabii bunların yanı sıra bir de lenslerde çok büyük şey oldu. Yani yaklaşık biz 15-20 senedir zaten uzağa yakını gören lensler takıyorduk. Ama ara mesafeyi görmüyordu mesela bu lensler. 2013'ten beri de bu akıllı lens deniyor. Bilimsel bir isim değil elbette. Ama tuttu bu isim. Uzağa, yakını, orta mesafeyi bir arada gören lensler takıyoruz. Şimdi bu geçmişte bunların hepsini yani bir tek lens diyelim, o dönemdeki en iyi lensteyse bütün hastalara takıyorduk. Bazı hastalarda mesela memnuniyetsizlikler oluyordu. Şimdi lens çeşitleri değişti. O zaman biz ne yapıyoruz? Bir de bazı ölçüm cihazları değişti. O kişinin gözüne uygun mu değil mi bunu anlayabiliyoruz. Daha önceden lazer geçirmiş de gözünde başka bozukluklar varsa bunlar özel tetkikleri anlayabiliyoruz. Bir de o kişinin mesleğine, hobilerine vesairesine göre hangi lens uygunsa onu takabiliriz.
Kişiye özel yani oluyor aslında.
Evet, kesinlikle öyle oluyor. Yani diyelim ki Siz işte televizyonda çalışıyorsunuz ama ayrıca bir hobiniz var. Profesyonel düzeyde fotoğraf çekiyorsunuz. Sizin için kontrast çok önemli. O zaman diyelim onun detayına girmeye gerek yok ama EDOF lensleri dediğimiz bir akıllı lens grubundan bir lens seçiyoruz. Ama çok her gün okuyorsunuz, işte küçük yazılar, avukatsınız, muhasebecisiniz. O zaman trifokal denilen üç odaklı yakını daha mükemmel gören lens takıyoruz. Bu tür teknolojiler var. Tabii yeni şey, başka şeyler de var ya.
Evet, şimdi onu soracağım. Bir yandan da seyircilerimizin sorularını bekliyoruz. Önüme açtım bilgisayarımı. Twitter üzerinden, sosyal medyadan yazdığınız soruları olabildiğince hocamıza iletmeye çalışacağım. Şimdi çok hassas bir organdan bahsediyoruz. Üzerinde çalışılması da çok zor bir organdan bahsediyorum.
Evet.
O yüzden bu yapılan ameliyatlar herhalde çok zor olmalı, öyle değil mi? Mesela ameliyat esnasında sizlerin işlerini kolaylaştıracak cihazlar var mı? Nasıl oluyor?
Şimdi yani her şey bir anda o kadar hızlı gelişiyor ki bazen ben bile inanamıyorum. Yani bizim asistanlığımızda bir katarakt hastasını <laughs> günlerce yatırırdık. Hastanede yatardı. Şimdi yapılıyor ve çıkıyorlar. Şimdi yeni teknolojiler bizim hayatımızı kolaylaştıran. Örneğin son dönem 3 boyutlu gözlüklerle ameliyat yapabiliyoruz. Bu bize harika bir şey kazandırdı. Şimdi normalde biz, bilmiyorum burada görüntü var mıdır?
Evet, arkadaşlarımızın elinde görüntü olması lazım.
Normalde ameliyat mikroskobunda oküler dediğimiz bir şey kullanıyoruz. Oradan bakarak ameliyatı yapıyoruz. Yani biz direkt çıplak gözle yapmıyoruz. Bu bir mikro cerrahi. Göz hastalıkları da en mikro cerrahi olanı, yani en küçük göz hastalıklarındadır. Biz burada bir mikroskop kullanarak yapıyoruz ameliyatları. Şimdi bu ameliyat mikroskoplarında mesela değişiklik oldu. Bugüne kadar ben birkaç sefer denemiştim daha önce, işte bu canlı cerrahiler vesaireler yapıyoruz, yurt dışına ameliyat kongrelere gidiyor buradan. Fakat onların böyle çok biraz görüntü gecikmeler vesaire olan sistemlerdi. Şimdi yeni bir 3D dijital mikroskop sistemi çıktı örneğin. Bununla kim, yani odada kim bulunur, sadece cerrah değil. 3D gözlüğü taktığı zaman herkes ameliyatı seyrediyor. Sanki <laughs> hani bir yerde ben şey espri olsun diye diyorum ki gözün içinde dolaşıyormuşsunuz gibi oluyor.
Canlı canlı.
Büyük dev ekranda ve bunun sağladığı çok tabii kolaylıklar oluyor. Mesela cerrahlar hepimiz yani böyle eğilerek yok hastayı çekeceksiniz, şöyle yatsın, dur bacağım buraya girmedi filan gibi şeyler bu 3D sistemde olmadığı gibi mesela ışığı da daha az kullanıyorsunuz. Daha az ışıkta dijital sistem olduğu için daha net görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi bu ameliyat mikroskoplarının mesela ışık toksitesi vardır. Hastanın ameliyatını çok güzel yaparsınız ama hasta ameliyattan sonra yakınır, yanma batma falan oluyor diye kuruluk yapar çünkü. Yani mesela bunlar da azaltılmış durumda.
Daha mesela göz kuruluğu ile ilgili bana çok soru geliyor. Mesela operasyon sonrasında göz kuruluğu yaşayan seyircilerimiz, hastalar çok fazla. Bunlar da olmuyor mu artık?
Olur. Bu yeni sistemlerde biraz daha az oluyor.
Yeni sistemlerde.
Ben bu sabah Bir kongrede <laughs> ameliyat sonrası göz kuruluğuyla ilgili konuşma yapıp buraya geldim, direkt buraya geldim. O da çok önemli bir konu. Yani onlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu ışık daha az olunca daha şey oluyor. Tabii burada en önemli şey şu. Şimdi biz üniversitede öğretim üyesiyiz. Asistanlar gelebiliyor. Yurt dışından doktorlar geliyor ameliyatlarımızı seyretmeye. Veyahut da bu yeni çıkacak bu 5G teknolojisi sayesinde o gözlüğü takan kim olursa olsun çok uzak bir yerde bile o ameliyatı 3 boyutlu eş zamanlı izleyebiliyor. Bu da ne oluyor? Eğitim ve şimdi yani normal bir ameliyat bizim hele asistanlığımızda yandan şöyle bir tüp gibi bir şey vardı. Böyle bizim abilerin, ablaların ameliyatlarına bakardık. İki boyutlu anlamaya çalışırdık. Bu şu yani veyahut da işte yan taraftan bakıyorsunuz. Çok zordur yani o şeyler. Ekranda gördüğünüz görüntü de ekrana vermeye başladık. O da iki boyutludur. Yani aynı şeyi vermiyor. Şimdi düşünün bütün ameliyathane ekibi, eğitim gören kişiler, herkes onu üç boyutlu olarak seyredebiliyor. Kısa bir süre sonra da zannediyorum böyle her yerdeki ekranlar kongrelerde uygun olduğunda o üç boyutlu gözlüğü takan herkes yani kendi bilgisayarından da kongre merkezinde de üç boyutlu olarak seyredecektir.
Tabii çok önemli. Peki bu teknolojiyle hangi ameliyatlar yapılıyor şu anda mesela?
Mikroskop gerektiren bütün ameliyatları yapabilirsiniz. Yani bu teknolojide bizim en önemlisi işte benim yaptığım mesela katarakt ameliyatları bu sistemle yapılabiliyor. Retinacılar zaten eskiden beri yapıyordu vitrektomi. Onlar için biraz daha iyi bir sistemdi. Şimdi daha da hızlanınca sistem artık kataraktçılar da yapmaya başladılar ameliyatları.
Tabii şimdi sorular geliyor. Lazer ameliyatının bir yaşı var mı diye mesela bir seyircimiz soruyor.
Normal miyop lazeri.
Miyop lazeridir herhalde diye düşünüyorum.
Miyop lazerin yaşı var söyleyeyim. Yani en az 18 olması gerekiyor. 18'de yeterli olmuyor bazen, numaranın ilerlemesinin durması gerekiyor.
O durma dediğimiz ne kadarlık bir süre değişmemesi gerek numaramızın?
Yani hiç olmazsa son 6 ayda bir 0,50 ve üzerinde artmaması lazım.
Şimdi bir diğer seyircimiz 54 yaşında akıllı lensle, bir saniye aşağı kaydı. Akıllı lensle bir yaş sınırlaması var mı? Uzak ve yakın sıkıntım var diye soruyor.
Bu arada herhalde ekranda biz bu 3 boyutlu ameliyatı görebiliyoruz. Yani gözlüklerle.
Evet.
Şimdi fark ettim ben görüntülere bakınca. Gerçekten böyle her taraf uzay üssü gibi oluyor. Bir de şey var bu sistemde, o soruyu cevaplandıracağım. Görüntüler gözümüze geliyor. Yani bu da enteresan bir şey. Yani ben mesela bir gözümde hastanın o lens soyulması dedim ya. O lensi soyarsam ben eğer ki lazer kullanmadan elimle nereyi soymam gerektiği gözüme gösteriliyor yani alet tarafından. Lens nereye takılacak? Giriş yerimi nereden yapacağım?
Başarı oranında o zaman çok büyük bir artıştan bahsediyoruz.
Tabii giriş yerimi nereden yapacağım? Çünkü şuradan girersem astigmat yaparım. Buradan girersem yapmam. O bana onu gösteriyor. Ben oradan giriyorum. Yani tamamen dijital bir sistem oldukça büyük şey sağlıyor. 54 yaşındaki hasta
Akıllı lens taktırmak istiyormuş. Bir yaş sınırı var mı diye soruyor.
akıllı lenste yaş sınırı şöyle, Yok. Eğer ki bir kişi yakını göremiyorsa, özellikle uzak yakını göremiyorsa yok. Ama yani bu mesela 20 yaşında hipermetrop gözlüğü takan genç bir kişi için değil. Ama 45-50'den sonra yakın fonksiyonlarımızı gözümüzün içindeki lens artık iyi çalışmadığı için göremiyoruz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu biraz önce söylediğimiz ameliyatla gözün içindeki lensi alıp gözün içerisine yeni bir lens koyuyoruz. İşte o akıllı lens türlerinden hangisi uygunsa o kişiye onunla şey oluyor, gözlüğünü ortadan kaldırabiliyoruz. Bir de tabii bir daha katarakt da olmuyor kişi. Yani o işte bitmiş olmuyor. Numara ilerlemesi de durmuş oluyor. Herhangi bir numara kalırsa, çünkü çok sofistike aletlerle ölçüm yapılıyor ama diyelim ki tutturma oranı %95 diyelim. %5 olasılıkta küçük numaralar önemli değil ama önemli bir numara kalırsa onu da daha sonra lazerle rötuşlayabiliyoruz.
Peki bu yeni nesil ameliyatlarda bu görüntüleri de izlediğimiz hasta konforu nasıl etkileniyor? Mesela sonrasında taburcu süresi, iyileşme süresi daha kısalıyor mu? Sizin çünkü başarı oranınız aslında çok daha artmış oluyor.
Çok kısalıyor, evet. Yani bu teknoloji ilerledikçe hem diagnostik hem ameliyat sistemleri hem ameliyat sonrası kullanılan damlalarda vesairelerdeki gelişme bu süreyi çok kısaltıyor. Tabii hasta geliyor, yani outpatient dediğimiz tamamen yatmadan hastanede yani kısa bir süre dinleniyor, üstünü değiştiriyor. Ameliyata giriyor. Küçük bir sedasyon, sakinleştirici yapılıyor katarakt ameliyatlarında. Sonra biraz istirahat ediyor ve evine dönüyor. Ertesi günden itibaren günlük yaşantısına devam ediyor. İki göz mesela yapılan hastalar vardır. Onlar da gözlükle gönderiyoruz zaten. Gün içerisinde bile yapılabilir.
İki göze de aynı anda yapılabiliyor yani.
Yapılabilir. Bilimsel önlemleri almak kaydıyla.
Şunu da sorayım. Mesela bu operasyon olduktan sonra normal hayatına ne kadar sürede devam ediyor insanlar?
Aslında ertesi günden itibaren devam ediyorlar. Yani günlük çalışma hayatlarına dönebilirler. Sadece gözlerini ovuşturmamaları gerekiyor.
Gerekiyor.
Bunun da çok basit bir nedeni var. Biz göze dikiş koymuyoruz artık. Yani uzunca bir yıllardır. Dolayısıyla hani göze basarlarsa göz içerisine bir enfeksiyon girmesine neden olabilirler. Bir de işte yani mesela duşu vesaireyi serbest bırakıyoruz. Bir de bu havuz vesaire deniz gibi şeylere bir süre dikkat etmek lazım.
Bir süre. Peki bu yeni yöntem tamamen bir tercih mi yoksa siz hastaya bakıp mı, belli kriterleri var mı? Kimlere uygulanabilir?
Üç boyutlu dijital mikroskop mu?
Evet, evet, evet.
Dijital mikroskop da hayır, hastayla konuşulması gereken bir şey değil. O doktorun kullanımıyla ilgili. Tabii orada bu çok yeni bir sistem olduğu için insanların da bu yeni sisteme <laughs> adapte olmaları lazım.
Belki böyle böyle öğrenmeleri gerekiyor.
Çünkü 40 yıldır böyle bakarken bir anda şöyle bakıp yaparken ameliyatı bir anda şöyle yapmaya başlıyorsunuz.
Orada tabii herkesin el göz koordinasyonu vesairesi farklıdır muhakkak. Ama hastanın tercihiyle ilgili bir şey değil.
Doktorun tercihi.
Fakat dediğim gibi yani görüntü kaliteleri vesaireleri arttıkça tabii ki o sistemleri kullanmak daha iyi oluyor.
Birkaç soru daha yönelteyim. Son birkaç dakikamız kaldı ama.
Şeylerde hasta tercihine biz önem veriyoruz. Mesela ameliyatı lazerle mi yapalım? Lazer, göz lazere uygunsa hastanın tercihine bırakıyoruz. Çünkü kişilerin ekonomik durumunu vesairesini bilemiyorsunuz. Bu cihazlar yurt dışından geliyor. Neticede kontürlü sistem gibi çalışıyorlar. O yüzden onları bilemiyorsunuz. Onları hastanın tercihine bırakıyorsunuz. Veyahut da hastada katarak var. Keyfi de bir ameliyat olmuyor. Hani bu uzak yakın gözlükte lens ister mi istemez mi? Uygun olduktan sonra onun tercihine bırakıyoruz.
Retinası incelen bir seyircimiz soruyor. Ameliyat olabilir miyim ben bu yöntemlerle diye soruyor.
Şimdi retina ile kornea karıştırılıyor. O korneadır. Lazerde bizim lazer yaptığımız tabaka. İnce olanlara da yapılabiliyor. Ama şöyle lazeri soruyor muhtemelen. Korneada eğer inceyse bu PRK veya no touch PRK dediğimiz yöntemlerle yüzey lazer yapılabiliyor. Yani flap kaldırmadan yapılabiliyor. Veyahut da aslında hastaların çok az bildiği ve mükemmel daha iyi olan bir yöntem var. Gene göz uygunsa göz içerisine implante edilen bir tür kontak lense benzer bir lens var. Bu akıllı lenslerden değil, gençlere yapılıyor. Tamamen gözün dışından içine enjekte ediliyor. Dışarıdan bakınca görülmüyor. Yani ne varsa işte miyop, miyopastigmat, hipermetropastigmat vesaire bunu düzeltebiliyor. Bazı hastalıklar var korneada. Diyelim keratokonus hastalığı vesaire. Mesela bunlara asla lazerle korneaya dokunmamak lazım. Eğer göz stabilse, görmesi iyiyse mesela bu lenslerle düzeltebiliyorsunuz onları.
Operatör Doktor Baha Toygar, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.